Şimdi şöyle bir video aklıma geldi. Dedim ki izleyicilerimizin yaptığı maymunlukları, Raze'le yaptıkları güzel hareketleri vesaire bizlere göndersinler. Biz de onları izleyelim, inceleyelim ve yorumlayalım. Ki sonrasında da kazananı sizler belirleyin. Ki kazanan oyuncuya da üstüne tam tamına yüz yetmiş beş V P verelim.
yüz İstediğimiz, istediğimiz rakamlar bunlar komutanım.
Bu arada şaka yapıyoruz, o kadar da düşmedik de bin dört yüz elli veririz. Kazanan oyuncuya bin dört yüz elli V P vereceğimiz seriye başlıyoruz. En iyi Raze hareketleri başlasın. Onun ki bunun gece saat iki lan. Gece saat iki. Kovacaklar beni.
Hop reklam girsin hop. Mükemmel bir program. Girip reklamları izleyip coin kasabilirsiniz.
Evet bu arada. <laughs> Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Baklavayı alınız, ters çeviriniz. Alt kısmını damağınıza şu şekil şekilde yapıştırınız. Sonra ısırınız, hış diye böyle bir ses geliyor. Sonra afiyetle yiyorsunuz. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir. V P'nin de beleşi Point Loot'tan alınır. Point Loot. Vaat etmiyoruz, veriyoruz. İndirme linki açıklama kısmının en üstünde mevcut. Cansız bu arada. Şimdi ilk videomuzla başlıyoruz. Larok'un videosuyla. Larok her yerde, Larok koyayım ya. Her yerde.
Bık, bıktık ya.
Başlat.
Bir düşman kaldı.
Onun o ne lan?
Evet, ulti iyi oynamış diyebilir miyiz?
Yani hocam.
<laughs> Ulti iyi oynamış.
Buz attı oğlum bu.
Dikkat atma.
Sol elde Valorant çok farklı gözüküyor be.
Spike onda mı?
Aha. Yani güzel, iyi, fena değil. Bu arada bu videonun numarası birdi. Eğer kazanmasını istiyorsanız bu videonun bir numaralı videoya oy verebilirsiniz. Oylama linkini de açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Kazananı dediğimiz gibi sizler belirliyorsunuz. Yani ben beğendim yani ama böyle Raze'le uçmalı kaçmalı bir şey daha benim bana cazip gelir. Bakalım çıkacak mı öyle bir şey. Şimdi ikinci videoyla devam ediyoruz. Bu arada videoların hiçbirini önceden izlemedik. Onu söyleyeyim yani.
Çanta yolda.
Bakalım. Güzel. Çok akıcı kaydetmiş lan. Oğlum ne güzel kaygan lan.
Sıradaki gelsin.
Gelsin. Vurur ki bu hepsini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Spike B'de düştü.
Oh.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Bomba!
At, hello.
Aha, bütün skill'lerini kullanarak. Güzel. Yani iyi. Netice olarak Raze'in bütün yetenekleri aktif bir şekilde kullanılarak güzel bir ace atılmış. Yani, artık ne kadar iyi ne kadar kötü izleyiciler karar verecek.
Yani Videonun, videonun kalitesi birinci olur.
Evet, videonun kalitesi birinci olur. Yani görüntü kalitesinden bahsediyoruz. Bir sonraki videoyla devam ediyoruz. Bakalım burada neler oluyor.
Nice.
Jet kulede low. Geleceğim.
Nice shot.
elli vurdum Jet'e.
Kule var reis.
Kule öldü, kule öldü.
Bitti bitti.
Şey, Viper alacağım.
One enemy remaining.
Bomban geldi.
Viper'ın canı az, canı az. Neyse.
Okay.
Öldü herhalde.
Helal.
Güzel. Şimdi bu videoyu ben ekleyeceğim sıralamaya. Çünkü netice olarak burada Sketcher kullanmasa bile grenade'lerini gerçekten çok iyi kullandı. İlk kill'de grenade'ini kullanarak Sage'i yerinden çıkarıyor, kill'ini alıyor. Üçüncü kill'inde de aynı şekil Breach'i grenade ile yerinden çıkarıp kill'ini alıyor. Ve son kill'de de zaten grenade'ini atarak ace'ini atıyor. Bence güzel bir klip. Yorum size kalmış arkadaşlar. Bu videonun da numarasını videonun sağ altında görüyorsunuzdur zaten. Devam ediyoruz abi bir sonraki videoyla Petrişor. Petrişor bu arada bizim Grand ekibinde ve gerçekten çok güzel Raze oynayan birisi. Bu videosunu hiç izlemedim. Bakalım nasıl bir video. Yorum size kalmış zaten. Hadi bakalım. Oy.
Oy helal lan.
Güzel.
Oğlum bu çok latif izlemiş ha.
Güzel, güzel klip, güzel klip. Gayet güzeldi bence. Eline sağlık. Bir sonraki videoya geldik abi. Burada kardeşimiz bir hareketler yapacak gibi. Hazırız. Eğlendir bizi.
Tam karşımda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlendir oğlum bizi. bir ve dört mü atacak?
Ultisiyle kill alıyor sonra.
Ya, klip alma da açık değil ya. Klip alsa alsaydık keşke. Bunu banlar mısın serisinden kanka? Gerçekten yatamam bugün.
Ya salak herif ya. Böyle bir şey yapılır mı lan?
Oğlum bir şey mi? Allah belanı versin. Kalbim bak ölüyordum ha.
Müslüm Gürseç böyle bir video atmış bakalım.
Müslüm Gürseç.
Aha. Güzel bir şey olabilir. Tamam.
Oh.
İyi iyi, zevkli bir klip.
Aa.
Aa. <laughs>
Aa.
Aha. Bu şekil bir klibimiz vardı. Mus- Müslüm Gürseç'ten. Bunun da rakamını videonun sağ altında görüyorsunuz. Yorumunuzu yapmak isterseniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoyla geldik abicim, bakalım. Burada K B V diye bir arkadaşımız neler yapmış. Şöyle bir bumbotuyla. Güzel bir backside dalışı. Tatlısından. Güzel.
Spike down A.
Vur oğlum.
One enemy remaining.
Aa!
Helal.
Çok güzel.
Güzel. Güzel klip. Raze'le güzel bir side girişi yapmış. Devamı da artık Amy'nin yaptığı olay yani. Güzel, gayet güzel. Şimdi en iyi Raze vuruşları videosunda yarıda kalmıştık. Çünkü yeterince video yoktu. Devamı gelmiş. O yüzden Emre ile birlikte devam edeceğiz. Emre'cim hazır mısın?
Hazırız komutanım.
Hazırsak başlayalım.
Ortada düşman görüldü. Bomba dostum yolda. Yes be.
Çok fazla.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hazırız, hazırız. Eğlendir bizi. Bunu dediğimde jumpscare yemiştim. Eğlendir bizi oğlum.
Spike B'de düştü.
Spike B'de düştü.
Oy.
Oy. Güzelmiş bu arada bu vuruş. İyiydi. Klip alıyor, klip alıyor. <laughs> Klip alıyor. Güzel abi, bence bu koyulur videoya. Büyük büyük bir şeydir ama yani tatlı, tadında güzel bir şey. Bunun da numarasını görüyorsunuz sağ altta. Oyunuzu vermek isterseniz. Sonraki videoyla devam ediyoruz. Bakalım burada neler varmış. Şöyle bir Raze Sketcher'larla uçuyor. Ultisini patlatıyor. Ardından Şerif ile bir, iki. Ardından
Ultisiyle beraber üç. bir Omen çıkıyor.
Ve dört.
Aman tanrım komutanım, bu nasıl bir play?
İyi iyi, güzel. Güzel oynamış. Gayet tatlı. Bunun da numarasını sağ altta görüyorsunuz. Oyunuzu vermek isterseniz buyurup verebilirsiniz. Bir sonraki videoyla buradayız abi. Bunun arkasında da müzik var. Bunun sesini böyle kısalım abi. Bakalım. Bir grenade geliyor. O, o sketcher'ları kullanırsa bayılırım. Çok güzel onlar çünkü. Yap oğlum. Yap oğlum. Yap şovunu. Oy. Oy. Oy, güzelmiş bu arada. Of. Tamam.
Painting.
Güzeldi. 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 Arkada müzik vardı bir tek ki bu umarım ayarlamışsındır. Telif yemiyoruz. Para kazanmamız lazım. Bakayım senin maaşı nasıl vereceğim? Güzeldi. Gyrex, onun da numarasını gördünüz zaten. Oyunuzu verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sonraki video birazcık böyle sürpriz gibi tadında. Şu şekilde izliyoruz. Kısa bir şey. <laughs> Güzel bence. İyi denk gelmiş.
Osuruyla öldürdü.
<laughs> Harbi osuruyla öldürüyor. Bunu videoya koyarım bu arada. Bence tatlı yani. Güzel sürprizler olsun yani ara sıra. Bir sonraki videodayız. Bunu Raze videolarına değil de rank tahmini atmışlardı ama yine izlemek istedik. Mülteci bükücü. Ne? Bakalım neymiş? Hop. Güzel. Ah, onu da vur var ya.
Ah.
Onu da vursun var ya, muhtemelen kazanırdı. Ya kazanım ben bilmiyorum. Güzel klipler vardı, artık izleyiciler karar versin. Ben bir şey diyemeyeceğim. Bir sonraki videoya geçtik. Bu da rank tahmine gelen videolardan birisi ama güzel gibime geldi. O yüzden paylaşmak istedim. Şöyle iki vuruyor, üçü vuruyor.
City geliyor, City geliyor.
Güzel sprey reset atıyor.
Teksin, haberin olsun.
Güzel bu arada. Bence iyi klip. Bu da koyulur yani videoya. Bu şekil yani bunun klibini de bunda numarasını görüyorsunuz zaten. Kazanmasını istiyorsanız kendi kafanıza göre yorumunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğlenceli bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi oylama linki de açıklamada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.